Oto Gezgini kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün Gebze'de de bulunan Toyota Yetkili bayi Aykon'a geldim. Burada bulunan araçların fiyat çekimlerini yapacağım. Aralık ayında bakalım Toyota'da sıfır araçlarda fiyatlar nasıl? Hep beraber inceleyelim. İçeri girelim. Araçları incelemeye başlayalım. Sizlere bilgi verelim. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Toyota CHR hibrit 1.8 motora sahip bir araç. Şöyle güzel çelik jantlara sahip füme rengi bir araç arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size aracı. Arka cam kısmında şöyle. Gördüğünüz gibi kapı kolları tutmalı değil. Şöyle basıyorsunuz. Bu şekilde tutarak açabiliyorsunuz. Şöyle arka yolcu tarafına, ön şoför ve ön yolcu tarafını şöyle göstereyim. Otomatik vitesi, evet, küçük bir otomatik vitesi var. Buradan şöyle görüntüsünü alayım. Ön tarafına da bakalım birlikte. Evet, ön taraftaki kapı kolları, arka taraftakiler bu şekilde dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi otomatik vitesi bu şekilde, ekranı mevcut. Burada da geri kol dayaması var. Kumaş koltuklar mevcut araçta. Cam tavan araç bu arada. Şöyle de yukarıdan göstereyim cam tavanını. Evet, üzerine not düşülmüş. Sınır sayıda stok için 1550 TL diye fiyat olarak belirtilmiş. Şurada da bilgilerine bakalım. Üretim yeri Türkiye yerli 1.8 hibrit. Evet, otomatik vites. 1550 TL anahtar teslim fiyatı var arkadaşlar aracın. Evet, hibrit Toyota Corolla hatchback arkadaşlar. Şöyle aracın durduğu yere göre arka tarafından bir görüntüsünü alalım. Evet, aracın arka tarafı bu şekilde. Şöyle de geçerek ben size aracı göstereyim. 1.8 motora sahip hibrit Toyota Corolla.
Evet. Bakalım aracın kapıları açık mı? Açıksa içini de sizlere göstereyim. Evet. Aracın iç kısmı bu şekilde. Otomatik vites. Ekranı gayet büyük. Hatta yukarı doğru bana göre fazladan biraz daha büyük. Daha evet. Şurada da evet bagajını koltuğu yatırmışlar. Bu şekilde bagajı da göstereyim sizlere bagajı görebilmek için. Evet. Ön sürücü ve yolcu tarafı da bu şekilde. Böyle göstereyim. 1.8 motor hibrit Flama E otomatik şanzımanı söylemiş. Araç anahtar teslim fiyatı renk farkı 7000 lira, 1466 lira, 66.500 TL. Bayideki arkadaşlar sınırlı sayıda stok için şöyle fiyatı bu şekilde kampanya yapmış bayi. Sınırlı sayıda stok için demiş 1323 1.323.500 TL olarak bu şekilde belirtmiş. Toyota Corolla hatchback 1.8 hibrit motor bir araç. Toyota Corolla sedan. Şöyle aracı ben göstereyim sizlere. 1.5 benzinli motora sahip bir araç. Şöyle iç kısmına da eğer kapısı açıksa bakalım. Evet. Aracın iç kısmı da bu şekilde otomatik vites 1.5 benzinli motor. Toyota Corolla. Evet. Aracın bilgilerine bakalım. Corolla 1.5 Dream Multidrive S paket. <coughs> Aracın 7000 TL renk farkıyla 1.305.500 TL olarak anahtar teslim fiyatı var. Bu aracın bir sahibi var diyor. Anahtar araç satılmış. Yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz buradan. Bayideki yine kampanyasından görmüş olduğunuz gibi 1.156.000 TL'ye kampanya olarak satılıyor. Toyota Aykon Bayi'de buraya gelip araçlar hakkında bilgi alabilirsiniz.
Evet, Yaris Cross hibrit, sarı altın rengi diyebilirim. Çok tatlı bir sarı rengi var aracın. Şöyle. Evet, gördüğünüz üzere aracın dodikleri mevcut. Tekerlerin üstüne gelen yerlerde arka yolcu tarafı bu şekilde. Ön sürücü kısmı da bu şekilde. Evet, şöyle sürücü perdesini de cam tavan burada görebiliyorsunuz. Ön ve arkaya açılacak şekilde buradan bu şekilde açılabiliyor. Cam tavan bir araç. Şöyle de üst kısmını ben sizlere paylaşayım. Ön tarafından da bu şekilde görüntüsünü alalım aracın. Yaris Cross hibrit. Şöyle gelelim. Evet, 1.5 motora sahip Fransa üretimi bir araç arkadaşlar. Evet, aracın anahtar teslim fiyatı 1.765.900 TL. Bayi kampanyasıyla satılan fiyatı sınırlı sayıda olarak belirtilmiş. 1595.900 TL olarak belirtilmiş. Toyota Yaris Hibrit. Evet. Aracın jantları çelik jant değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu şekilde aracı göstereyim sizlere. Evet. Arka tarafından bakalım. Evet, otomatik vites, ekranı mevcut. Ön tarafından da şöyle görüntüsünü alalım. Üretim yeri Fransa. 1.5 hibrit prim paket. Anahtar teslim fiyatı 1.428.550 TL. Bayi kampanyalı satış fiyatı da 1.275.550 TL olarak belirtilmiş. Toyota Corolla sedan 1.5 benzinli motora sahip bir araç. Evet, sunroof'u var eğer yanlış görmediysem, gözlerim beni yanıltmadıysa, evet. Şöyle üst taraftan sunroof'unu sizlere göstereyim.
Aracın ön tarafından da şöyle görüntüsünü alayım. Bir de iç kısmından bakalım araca. Evet, iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sunroof'u da içeriden doğru şöyle göstereyim sizlere. Aracın anahtar teslim satış fiyatı 1.468.400 lira. Bayi kampanyasıyla beraber satış fiyatı 1.318.900 lira. Toyota Yaris 1.5 benzinli motora sahip bir araç. Bu araçta da jant kapakları mevcut. Hibrit Yaris'te de o şekildeydi. Çelik jant tercih edilmemiş. Belki üst paketleri varsa onlar da tercih edilmiş olabilir. Şöyle bakalım aracı arka tarafından da. Evet. Kapıları açık mı? Bir kontrol edelim. Evet, kapısı kapalı. Şöyle aracın bilgilerine bakalım. Yaris 1.5 Dream Multidrive S paket. Bayideki anahtar teslim fiyatı 1.138.700 TL. Kampanyalı satış fiyatı da bu şekilde belirtilmiş arkadaşlar. Yaris Cross Hibrit altın rengi vardı. Bu da kırmızı rengi. Bu da farklı bir güzel duruyor. Aynı tip çelik jantlara sahip araç. Şöyle bu aracı da kısaca sizlere göstereyim. Evet. Bu şekilde. Bu aracın da bilgilerine bakalım birlikte. Evet. Üretim yeri Fransa arkadaşlar. Bu aracın da Yaris Cross 1.5 Hibrit otomatik şanzıman. Evet. 1.765.900 TL. Bayi kampanyasında 1.595.900 TL olarak belirtilmiş. Cam tavan bu araçta.
Toyota C-HR Hibrit. Şöyle araca bakalım. Gri ve siyah renkler kullanılmış. Arka C sütunundan arka bagaj kapağını kaplayacak şekilde komple araç siyah. Alt marşpiyerlere kadar iniyor. Arka taraftaki fren ışıklarını da görebiliyorsunuz. Bagaj kapağının üzerinde fren ışıklarıyla, stop lambalarıyla birleştirilmiş güzel bir kombinasyon oluşturulmuş. Evet, kolları şu şekilde basarak açıyoruz. İçe gömülü kapı kolları. Şöyle iç kısmını göstereyim. Evet, araç deri koltuklara sahip. Şöyle cam tavanını da çekeyim. Üst tarafından da alayım şöyle. Aracın cam tavanını. Ön tarafta gayet spor koltuklar var. Şöyle de koltukları sizlere göstermiş olayım. Aracın bilgilerine gelelim. 1.8 motora sahip bir araç. Üretim yeri Türkiye. 140 HP. Aracın anahtar teslim satış fiyatı 1.830.000 TL. Toyota Corolla Hibrit Hatchback. Evet, şöyle aracı göstereyim sizlere. Cam tavan bir araç. 1.8 motora sahip. Aracın iç kısmına bir bakalım. Aracın iç kısmı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle de cam tavanını göstereyim ben sizlere aracın. Evet, bakalım. Üretim yeri İngiltere, 1.8 Toyota Corolla Hatchback. Anahtar teslim fiyatı 1.626.500 TL. Bayi kampanyasıyla satış fiyatı 1.473.500 TL.
Toyota CHR hibrit. Şöyle bakalım. Evet, bu araçta cam tavan yok. Normal. Şöyle göstereyim ben size iç kısmına. Kumaş koltuklar kullanılmış araçta. Arka tarafından da evet, gördüğünüz gibi açma yeri burada. Ön kısmını şöyle sizlerle paylaşayım. Evet. Hibrit 1.8 motora sahip. Toyota CHR, şöyle bilgilerine bakalım. 1.8 hibrit 4x2, üretim yeri Türkiye. Anahtar teslim fiyatı 1535.000 TL. Bayide kampanyalı fiyatı da arkadaşlar 1 milyon 400 bin TL olarak belirtilmiş.